Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere teknoloji videosu çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Media Market'e geldim. Aslında birazcık da şans eseri oldu. PlayStation 5 almaya karar verdim. Şu modeli bir gösterir misin? Çok sinirli değil mi?
Evet.
<laughs> PlayStation 5 almaya karar verdim. Geldim şimdi PlayStation 5 alacağım. Burada var mı tabii bilmiyorum. Diğer Media Market'e dün baktığımızda vardı. Hem dedik onu alalım hem dedik ki teknoloji videosu da bence çekelim. Çok kişi istiyordu. İçeride kamera izin vermiyorlarmış, yasakmış. Ben telefonla gizli çekim yapacağım. O yüzden inşallah müzik falan da yoktur tabii, telif yemeyiz. Elimden geldiği kadar sizlere görüntüler almak isteyeceğim. Videonun sonunda da PlayStation 5 alıp çıkacağız. Umarım bu videodan keyif alırsınızdır. İyi seyirler diliyoruz. Şöyle ilk beyaz eşyalardan başlayayım. Şöyle 900 lira mesela. AEG marka çamaşır makinesi, 1000 Euro'da kurutma makinesi, takım set. Bakın burada Samsung'un var. Aynen çamaşır kurutma makinesi. 800 euro. 950 euro da kurutma makinesinin fiyatı. Şimdi burada çekim yasak olduğu için arkadaşlar çok fazla her yeri göstermeyeceğim. Sadece şöyle birazcık bir iki makine şöyle mesela LG'nin var. 8 ile 6 kilo diyor. 800 euro fiyatı. Burada AEG markaları var mesela 800 euro, 800 euro. Mesela şöyle basit bir marka var. 630 euro fiyatı. Burada Samsung'un var 600 euro. Güzel bir modelmiş. Bir de şöyle birazcık buzdolabı modeli göstereyim. Mesela şurada şöyle çift kapaklı var. 1800 euro bunun fiyatı. Bayağı büyükmüş ama. Gördüğünüz gibi. Telefonla çekim yapıyoruz. İnşallah görüntü güzel olur. Yasak olduğu için kamerayı sokamadık içeriye. Bakın burada mesela şöyle LG'nin var 800 euro. Bizimki hangisiydi aşkım? Bizdeki şöyle şuna benziyor galiba. Hatta bu bile olabilir değil mi? Mesela şu 830 euro. Bizimkine benziyor yani.
Hangisi?
Üstü buzdolabı. Altı şöyle difriz. Şöyle var 700 euro, 800 euro. 800-900 euro, 1000 euro bandında değişiyor mesela buzdolabı fiyatları. Çamaşır makineleri de zaten aynı 800-900 euro. Burada derin dondurucular var. Mesela 150 euro şöyle Ok markalı. Difriz. 150 euro, 180 euro, 200 euro. 300'e kadar böyle devam ediyor. Burada ankastreler var.
Abi insanlar böyle şeyler aslında merak etmiyor. Sonra diyecekler ki bize ne kardeşim? Bize böyle şeyler. Mesela şöyle fırınlar var. 900 euro. Altı tabii fırın üstü ocak. Mikrodalga fırınlar var orada. Davlumbazlar var. Burada Dyson'lar var. Onları da göstereyim şöyle. Mesela V8 modeli var. 330 euro. Ekstra V8 var. 350 euro. Şöyle. V11 modeli var. V11 modeli 500 euro, 550 euro, 600 euro. Fiyatları değişiyor. Bunlar şey oluyordu değil mi? Klima gibi de üflüyor galiba değil mi bunlar? Aynen. Fiyatları bunların da 700 euro, 800 euro. Burada var böyle. Şurada son model galiba şu diye tahmin ediyorum. V15 modeli 800 euro. Şöyle. Açıyı birazcık daha dar yapabiliyoruz. Aras, ne haber? Airfryer'lar var. Airfryer'ların fiyatı şu çift X large galiba. Yok. Ha, çift X large'mış evet. Bunun fiyatı 330 euro. Evet, bildiğiniz gibi Dyson'un bu modelleri de var mesela. 500 euro. Değil mi? Bir problem. Robot markalı model var. 600, 700 değişiyor. Robotlar 350 euro. İyi robot, iyi robot. Şöyle var. Rowenta'nın var 828 euro. Rowenta'nın. Burada normal süpürgeler var. Mesela bizim evdeki böyle bir süpürge 220 euro ama biz bunu sedan indirimi vardı vallahi 120 euroya mı ne öyle bir şeye denk geldik. Yani bedavaya gibi rakama geldi. Aslında en iyi süpürgeler bunlar ama işte günümüzde maalesef kullanılıyor o tarz süpürgeler. Böyle kazanlı Philips'in ütüleri var. 250 euro. Ütü masaları var. 60 euro şey teller var. Ütü masaları da burada değişiyor. 80 euro, 150 euro, 120 euro. Yine burada kazanlı Domo marka ütü var. Mesela bunun da fiyatı 129 euroymuş. Normal ütüler var. 50 euro, 70 euro, 30 euro. Şunlar mesela 34 euro. Hani belki basit bir marka ama dikiş makineleri var. 116 euro, 220 euro. Burada büyük derin dondurucular var. Fiyatları tabii değişiyor. Ya evin büyükse mesela bundan şart abi. Hani alman lazım yani. Ama bu değil de şunlar değil mi? Daha iyi. Raflı maflı. Ya da şöyle küçük. Ya burada öyle tripodlar var. Işık TikTokçular için. Mesela şöyle 20 euro. 50 euro değişiyor fiyatları. Burada kamera bölümleri. Burada mesela işte normal tripod, kamera tripodları var. 90 euro, 50 euro, 40 euro. Değişiyor. Şuradaki kameralara da bakalım. Mesela SD kartlar var. Mesela 128 GB SD kart 26 euroymuş bunun fiyatı.
İçeride müziğin çalmaması çok büyük bir avantaj şu an benim için. İşte burada normal araç kameraları var. Navigasyonlar var. 250 euro, 100 euro, 180 euro değişiyor. Tom Tom diye geçiyor bunlar. Mesela burada DJI'nin drone'u var mesela şöyle kameralı. 1050 euro bunun fiyatı. Bunlar mesela telefon için, kamera için olanları da var ama şu an göremedim burada. Mesela 155 euro. Şöyle bir şey bende de var. Bendeki şöyle, bunun tabii bir alt modeli bu DJI Osmo Mobile 6. Bendeki 4 galiba. Mesela 170 euro. Bendeki, bizdeki şöyle evet. Ama bu başka marka tabii. Bizdeki DJI Osmo'ydu aldığımız. Kameralar var. Bu şekilde yeni gelmiş bunlara aşkım, fark ettim mi? Kit olarak. Mesela bizim kameraya da arkadaşlar şundan lazım. Çünkü lens açısı çünkü çok yakın yapmıyor. Biraz moralimizi bozuyor kendimizi çekerken. Mesela şöyle var 750 euro Canon'lar. Sony'nin var 850 euro. Desene şimdi videoda bize bunlarla gel, bu fiyatlarla, böyle şeylerle. <laughs> İnsanların hoşuna gittiği bu. Instax'lar var 90 euro. Şimdi reyon reyon gidiyorum arkadaşlar. Şimdi burada da böyle mesela Segway'im var. Stepler gördüğünüz gibi 1000 euro bunun fiyatı. 1200 euro, 800 euro, 600 euro, 750 euro. Bunlar tabii çok büyük. Fiyatları da ona göre yüksek. Mesela şurada var 500 euro. Düşüyor yani. Hani bak mesela burada Ninebot marka, Segway'in yine aynı şekilde. Segway iyi bir marka zaten bilirsiniz. 300 euro mesela bunun fiyatı. Ha, hiç kullanmadım tabii de. Bu şekilde. Burada aküler falan, çantalar var. Kumandalar. Bu arada bakın burada GoPro var. GoPro 10 modeli var mesela. Bu GoPro Hero 9 diyor mesela 300 euro. Onun fiyatını göremedim şu an. Burada telefon tutucuları falan var işte, çantalar var, kilitler. Kıvırı zıvırları yığmışlar işte buralara. Burada telefon, televizyonlar var. Gördüğünüz gibi. Mesela Samsung'un diyor 43 inç QLED 700 euro bunun fiyatı. Değişiyor şimdi. OLED var, QLED var, biliyorsunuz değişiyor bunlar hep. Mesela bu LG'nin OLED diyor. 800 euro bunun fiyatı. Büyükler nerede aşkım? Şu arkada. Arkada galiba birkaç tane model, oradan da göstereyim. Mesela şurada LG'nin var 600 euro. Bakın mesela şöyle bir televizyon var. Markasını tabii bir türlü <laughs> göremedim ama garip bir marka. Mesela şurada var. LG'nin 55 inç 600 euro mesela bunun fiyatı. Mesela burada LG'nin bir modeli daha var. 65 inç OLED, çok büyük bir televizyon. 1700 euro. Değişiyor işte burada düşük markalı, dandik markalılar da var 600 euro.
Sony'nin var burada 1400 euro. Arkadaşlar kırık gibi duruyor. Şu Philips'in 60 inç. Bilmiyorum bu nedir abi. 2700 euro ya. Paraya bak. Mesela burada var 3200 euro. 75 inç diyor. Evet, burada sinema ses sistemleri var. Bizde de var mesela, şöyle şuna benziyor LG'nin. Tabii şöyle bası falan da var. 260 euro. 130 euro. Değişiyor. 400 euro. 120 euroya var mesela. 427 euro. Model model, marka marka değişiyor. Şimdi böyle bir de baslı olanlar var. Ses sistemi takım. Bu şekilde. Bizdeki şöyle, bizdeki Samsung muydu aşkım, LG mi? Samsung muydu? Şöyle mesela. Burada JBL'in kulaklıkları var. 44 euro mesela. Koymuşlar buraya, fırlatmışlar hani alın. Burada büyük bokslar var. 465 euro. Burada kulaklıklar var mesela komple 200 euro, 70 euro, 80 euro. Değişiyor model model. Bakın burada Samsung'un Galaxy Z, bu açılır kapanır mod televizyon, telefon galiba. Bunun fiyatını yalnız göremedim. Yazmamışlar bunun fiyatını. Burada fiyatlar yazmıyor galiba. Evet, yanlış da yönlendirmek çünkü istemiyorum. Aynen, Samsung'larda fiyat yazmamışlar arkadaşlar. O mesela tabletlerde yazıyor. Bak tablet 8 750 euro diyor mesela burada. Burada da diyor mesela Galaxy Tablet 8 5G 800 euro diyor. Burada mesela bir laptop var. S8 Ultra diyor mesela 1580 euro diyor. Çok değişik fiyatlar. Ama telefonlar yazmıyor ya. Anlamadım. S22'nin falan fiyatı yazmıyor. Bir de böyle ucuzluk yerleri gibi şeyler yapıyorlar. Hani böyle ellerinde son kalan ürünleri böyle ucuz fiyatlara koyuyorlar. Bazen 100 euroluk şeyi 20 euroya bile koydukları oluyor yani buraya. Buradan da böyle güzel şeyler alabilirsiniz. Evet, şimdi Apple bölümünde müzik çalıyordu, onu kıstım. Burada bakın Watch 8'ler var. Saatler, yeni modeller. 40 milimler mesela 500 euro. 44 milimler 540 euro. Burada Watch 8 Ultra var. 1000 euro arkadaşlar bunun fiyatı. Burada bir tablet var. Bunun fiyatı yazmıyor. Söyleyemeyeceğim. Şimdi burada fiyatlar yazıyor arkadaşlar. 14 Pro Max var. Pro var. Burada seriye göre tabii bakabiliyorsun. Mesela burada 14 Pro Max ile Pro'nun fiyatları var. Pro Max mesela 128 GB 1480 euro. 256 GB'lık 1600 euro mesela. Değişiyor. Şöyle göstereyim ben size. Soldaki Pro Max, sağdaki Pro fiyatları yansıma yapıyor.
14 Plus da var burada mesela. Şöyle gene fiyatları. Şöyle Pro Max'in fiyatı. Şu an benim elimde telefonu çektiğimde yalnız 13 Pro Max. Seda'nın telefonuyla çekiyorum. Mesela bu da 14 Pro. Bendeki telefonda 13 Pro arkadaşlar. Yalnız bir türlü takamadım. Değişiyor. Mesela burada var. iPhone 13'ler var mesela. Pro yok, göstermek isterdim de Pro yok galiba. Mesela iPhone 13'te 128 GB 900 Euro. Bu şekilde. Kulaklıklar var. AirPods 157 Euro. AirPods var mesela burada. Bu 2 diyor, bu 3 diyor. Bunun fiyatı 208 Euro. Bir de Pro'su varmış 295 Euro. Burada Watch S var. Seda'da da var mesela, bir tık eski kasası. 300 Euro da bunun fiyatı. Abi burada kordonları falan bile var ya.
Kan ik wel stap voor stap bij je. Maar eerst gaan we kijken gewoon like, hoe dat je dat best liefst zou doen en dan gaan we. Dus de foto's komen op de 14 Pro zo.
Bu şekilde. Burada bu da Apple'ın demek ki. Çok güzel sesi çıkıyor da şimdi telif yerim diye açmayacağım. Burada iPad Pro var mesela. 1800 Euro bunun fiyatı. O da tabii gene gigabyte'dan değişiyor yani. Hani Wi-Fi'li olan var. Bakın şöyle size göstereyim ben. Şöyle yansıma yapmasam. Burada iPad var mesela 800 Euro. Bunlar gene iPad modelleri. Bir de böyle MacBook Air var. 1350 Euro mesela. 1800 Euro, gigabyte'ına göre değişiyor. Burada MacBook Pro var. 1500 Euro mesela bunun fiyatı. 1600 Euro 256 GB'lıkmış. 512 GB de 1850 Euro. Abi Apple bölümünden çıkamadık biz ya. Şurada Mac Mini var diyor mesela. Bu da 1850 Euro. Değişiyor. Aras'ın sesini duyuyorsunuz bilmiyorum. Aras delirdi birazcık. Burada Apple TV'ler var. Onu bilmiyorum tabii ne işe yarıyor. Burada mesela başka markalar var. HP'nin bilgisayarları var. 550 Euro. Burada işte aksesuarlar falan arkadaşlar. Kılıflar, mılıflar, saat kılıfları var burada. Değişiyor işte bu şekilde. Burada mesela normal tabletler var. Şöyle göstereyim ben size basit. Mesela Samsung'un şöyle bir modeli var. 170 Euro. 170 Euro, 180 Euro, 180 Euro. Mesela şöyle var. Samsung Tab S6 diyor Lite 367 Euro. 550 Euro. Şöyle arkadaşlar Lenovo'nun var mesela 176 Euro fiyatı. Burada var 250 Euro fiyatı.
Burada mesela HP'nin varmış böyle bir 1400 euro bunun fiyatı diyor. Değişiyor. Acer'in 450 euro. Abi bir ton özellik de var, şimdi size sayacağım da anlamıyorum. Hani burada mesela Intel Core i3 diyor. 500 euro. Asus'un var. Her yerde müzik de çalıyor. Şöyle HP'nin var 800 euro. Huawei 850 euro. 850 euro. Mesela şöyle Acer'in var büyük. 800 euro fiyatı. Burada bilgisayar kasaları var mesela. Şöyle göstereyim, 16 GB diyor. 512 SSD'si 1100 euro. Burada da var kasalar. 1000 euro falan, fiyatları değişiyor. Burada yazıcılar falan var. Yazıcılar zaten ucuz. Kartuşlar var. Kartuşlar işte 50 euro, 40 euro, 30 euro, 15 euro yazıcısına göre değişiyor. Şöyle bir mesela basit bir yazıcı 60 euro. Daha ucuzu da vardır mesela burada. Evet, 50 euro mesela herkesin evine aldığı yazıcı HP'nin. Burada da böyle yazıcı çeşitleri var mesela komple. Burada çantalar falan var 20 euro, 30 euro. Burada flash bellekler var işte 50 euro, 40 euro, 18 euroya var mesela. Tabii gigabyte'ına göre. Mesela şöyle bir şey var, 128 GB diyor. 20 euro bunun fiyatı. Bu şekilde. Burada hard diskler var, büyük hard diskler. Burada yine aynı şekilde ses sistemleri, hoparlörler falan küçük büyük. Bu şekilde. Burada klavye takımları var 40 euro. Logitech'in. Burada mouse'lu var mesela 70 euro. Takım fiyatı. LED bölümü işte kamera bölümleri var çocuklar için. Çocukları odalarını izleyebilmeniz için. Bunlar mı değişiyor? Burada var mesela Wi-Fi'li kameralar. 100 euro falan fiyatları var. 130 euro, 140 euro. Şöyle şurada telefonlar var. Onları da çekeyim ben size. Burası Türk Telekom gibi reklamlı. Aylık 9 euro diyor mesela. 200 euro, 250 euro. Burada var. Fiyatlar değişiyor. Şöyle bir telefon var 25 euro tuşlu. Şöyle bir telefon var 60 euro. Şu Nokia'nın var. Nokia'nın var. Yüksek modelleri yeni yeni çıkıyor. Mesela Oppo'nun var. Şöyle bir modeli 225 euro. Motorola var. Motorola var. Xiaomi'nin var. Note 11 Pro diyor 350 euro. Oppo modelleri. Mesela Apple var. Apple 13. 800 euro fiyatı.
Samsung var, Galaxy var. Mesela burada var yine şekil, aynı şekilde Galaxy A34 diyor. 350 euro. Değişiyor işte burada modeller yani böyle. S22 Plus var. 1000 euro bunun fiyatı. Burada S23 var Ultra. 1400 euro mesela bunun fiyatı. Burada açılır muhabbet var. Z diyor 850 euro. Burada da yan tarafa açılır var. Bu da 1800 euro mesela. Bunu da şöyle göstereyim sizlere. Şöyle açılıyor, kitap gibi bir şey. İlginç. Değişiyor işte ya. Burada fiyatlar bu şekilde. Burada Oppo'nun yeni modelleri var. 300 euro mesela Reno 7'si. Reno 8 varmış 385. Abi Oppo'da ne tutuldu ya? İlginç. Ya burada Xiaomi diyor mesela. 600 euro 12T diyor. 11T var 550 euro. Xiaomi de iyi tutuldu ya. Ama Oppo sonra çıktı, sonra tutuldu. Bir de PlayStation'lar var. Bu şekilde Xiaomi modelleri de. Oppo'nun standı zaten orada göstermiştim. Burada kılıflar var. Full değişiyor. Burada da yine aynı şekilde işte bataryalar, powerbanklar falan var. 40 euro, 50 euro, amperine göre değişiyor. Burada da aynı şekilde kırılmaz camlar işte, şarjlar, şarj cihazları değişiyor burada da. Yine bir ses sistemi bölümü. Seda burada kopuyor galiba. <laughs> Açma aşkım.
Bak bak yeni şey modeli çıkmış.
Rengarenk, garip değil mi? Bizdeki şundan var bir tane bende, bir tane de bundan var.
Aynen.
İki tane var. Bunu iş için almıştım, işte kullanıyorum. Bir de bu evde var.
O da süslü evde.
Fiyatları şöyle değil mi işte bendeki? Philip 70 euro 60'a mı ne almıştık?
Aynen o. Bir de diğeri.
Diğeri de bu işte. 120 euro. Türkiye'ye gidersek işte bunu götüreceğim yanımda pikniklerde dinlemek için. Abi daha tehlikeleri var. Baksana şuna 480 euro ya. Bu nedir ya? Değişiyor. Burada Sony'nin falan var mesela 200 euro. Telif yememek için arkadaşlar açmayacağım. İşte buraya böyle koyuyorlar. İnsanları cezbediyorlar. Hani alın. Şöyle bak mesela görüyor musunuz? Şarj 5'ler 160 euro. Kulaklıklar var mesela.
Kulaklıkları güzel ama.
Kaç var? 60 lira mı?
Ben kullanıyorum galiba.
65 lira mı? Öyle bir şey fiyatları.
Aynen.
Burada var JBL'ler.
Klima bölümleri, konfor, medikal bölümler. Diş fırçası var 55 euro. Otomatik. Böyle burada oralım var. Çeşit çeşit görüyorsunuz. Mesela şöyle 60 euro, 120 euro. Philips'in var 100 euro. Tıraş makineleri var. 35 euro, 30 euro. Küçüklüğüne büyüklüğüne göre değişiyor. Burada sıfırlar var 120 euro. Böyle değişiyor mesela. Mesela herkesin aldığı böyle Philips'in birkaç modeli vardı. Onu size gösterecektim kaç para da. Şu an tam denk gelemedim. Arıyorum, bulamadım, bulamadım. Şöyle modeller var mesela. Herkes alıyor 54 euro, 80 euro, 100 euro. Ben böyle şeyler alacağım zaman takip ediyorum arkadaşlar. İndirimde denk getiriyorum. Gayet de ucuza alıyorum. Bayağı ucuza alıyorum hem de. Şöyle mesela. Şöyle lazer makineleri falan var 300 euro. Saç kurutma makineleri var 30 euro, 40 euro. Saç düzleştiriciler var bayanlar için. Şöyle basit bir şey var 17 euro, 45 euro, 80 euro. Mesela Seda da saç düzleştiricisinin bir takım bir ürününü aldı. 300 euro şu anda fiyatı. Vallahi 170 euroya mı ne almıştık o zaman gene indirimle. Bayağı bir araştırmıştık tabii. Burada tıraş makinelerinin uçları var. Buralar tost makinesi bölümleri. 60 euro, 100 euro. Bizdeki şundan zaten aynısı. 75 euro. Bunu bile biz araştırmıştık, indirimli almıştık. Bu şekilde. Burada işte fritözler var. 80 euro, 90 euro, 100 euro. Değişiyor. Burada mangallık bölümler falan. 27 euro, 80 euro. Burada mikserler falan var. 35 euro, 40 euro, 50 euro, 80 euro. En pahalısı bu galiba. Brown diyor 200 euro. Değişiyor. Burada da bu şekilde var. 50 euro, 50 euro, 70 euro, 90 euro, 140 euro. Değişiyor. Burada da bu şekilde ürünler var. Ekmek kızartma makineleri var. 60 euro, 50 euro, 40 euro. Burada kettle'lar var. 30 euro, 40 euro, 50 euro, 30 euro, 30 euro, 30 euro. Fiyatlar belli. 30, 40, 50 euro. Kahve makineleri var mesela. Çok soruluyordu fiyatlar nedir diye. Şöyle mesela espresso'nun bir makinesi var. 450 euro. Burada var mesela, fiyatlar değişiyor. Son zamanlarda çok tutulan var mesela bir tane hangi modelde? Şu Philips'in şu modeli 2000 serisi. Tabii bu bayağı tutuldu son zamanlarda.
Şöyle DeLonghi'nin fiyat şeyleri var. Bilirsiniz mesela. Mesela Philips'in şu sütlü model ayrıyetten Latte Go 650 euro mesela bunun fiyatı. Alacaktık ama gerek duymadık. Mantıksız. Bunlar değişiyor işte. Burada da kahveler falan var. Starbucks'ın 10 euro diyor paketler. Değişik değişik modeller. Şimdi asıl bölüme geliyoruz. Benim PlayStation bölümüne PlayStation 5 alacağım. Ya. Şurada PlayStation 4'ler var, 500 GB. 298 euro, 300 euro. Tek kollu. Şimdi 5'in iki modeli var. Bir CD'li var, bir CD'siz var. Oyunlu var, oyunsuz var. Şunlar mesela Edition CD'siz. Şunlar mesela oyunlu 600 euro. Ben oyunsuz alacağım. Bir de CD'li modelini alacağım. Onları da size göstereceğim. Burada mesela kulaklıklar var. Kollar falan var. Kollar 50 euro.
PlayStation belki olmayabilir burada.
Öyle mi? Benim istediğim model olmayabilirmiş. Burada oyunlu var arkadaşlar. Ben maç oynadığım için maç da evde var. Maçlı aldığım zaman 550 euro fiyatıydı. Yoksa diğer MediaMarkt'e gideceğiz diye tahmin ediyorum. Bir de şöyle ekstra kol alacağım ama beyaz almayacağım. Şöyle kamuflaj alacağım. 75 euro. Pembe mi? Ne pembesi be aşkım. <laughs> Bu şekilde bir baktıralım bakalım var mı? Benim alacağım model bu işte bu. Anlayacağınız düz CD'li. Evet. Şu anda PlayStation 5 alacağız arkadaşlar. Bakmaya gittiler. Stokta bitmiş olabilir. Burası bize en yakın olan MediaMarkt'ti. Buraya geldik ama burada kalmamış galiba. Yoksa diğer tarafa gideceğiz. Biz de bir antrenman yapalım dedik. Çok yalvardı. Baba oynayalım. Hadi oğlum gol at. <laughs> Açılmıyor gidiyor. <laughs> Gol at. Açılmıyor mu? Hadi ver onu bana. Vermiyor da, kolu da vermiyor. Ver lan.
Çıkarken büyük sıkıntı.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın, az önce videoyu pat diye kestik. Yok diye orada bir kargaşa oldu falan. Hemen apar topar geldik. Yarım saat sürdü buraya gelişimiz. Şimdi müzik çalmıyor. O yüzden hemen videoya burada girdim. Mesela şöyle CD girişli tek kollu 550 euro. Bunu alacağız. Bekliyoruz. Bizim almamız yasakmış. Kasaya onlar getiriyormuş. Şöyle bir de kamuflaj kol alacağım. Bunun da fiyatı 75 euro. Yani 625 euroya gelecek. 25 euroluk hediye çekim vardı iş yerinden kaynaklı. 650 euroya yani PlayStation gelmiş olacak bana. Bilginiz olsun. Bir şey söylemek istiyor musun?
Bir kaş göz yaptım da.
Yok yok. Bon arabada da onu söyleyecektim.
Ne var arabada?
Kart işte arabada kaldı.
Aa, arabada mı unuttuk? Tamam, önemli değil. Kısacası bunu almış olduk arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de kasada görüşürüz.
Evet aşkım, ne yaptık?
Evet, aldık arkadaşlar. Cihaz bu. Az önce zaten göstermiştik değil mi orada biz? Evet, doğru.
Evet.
Bir de böyle kol aldım.
Kolu da gösterelim.
623 euro tuttu. 25 euroluk hediye çekim vardı.
Böyle.
Onu verdik. 598 euro da kartla ödedim. Yani 25 euro zaten bedavadan kartım vardı, indirimim vardı.
İndirimim vardı. Aynen.
600 euroya gelmiş oldu. Eski PlayStation'ımı da 200 euroya falan sattım. Yani 400 euro vermiş oldum.
Hı hı.
Aldık. Hani niye aldın diye soracak olursanız ben aktif kullanan bir insanım. Seda zaten bilir mesela. Her gün gerekirse açtığım oluyor. Her hafta zaten hep oynuyorum.
Özellikle evde olduğu zamanlar, hafta sonları kesin zaten.
Aynen. Hafta sonları zaten kesin oynuyorum falan.
Hı hı.
Aras'la birlikte de oynadığımız oluyor. Diğer kolu veriyorum falan. Bu şekilde aldık. Yapacak bir şey yok yani. Taksit olayı da vardı ama taksit yapmadık.
Taksit olunca faiz biniyormuş.
Biraz öyle muhabbet oluyor. Kredili oluyor çünkü.
Aynen.
Bu şekilde sağlık olsun. Artık darısı yeni alacak kişilere diyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. İlk videoyu başka yerde yaptık. İkinci acil buraya geldik. Kusurumuza bakmayın.
Evet, Aras alıp götürecek.
Çekiyor da he. Az önce bunu bile almış üstünden. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgilerle. Hoşça kalın.
Aras bay bay yap anneye.
Bay bay yap. Bay bay yap babacığım.